Arkadaşım merhaba. yirmi dördüncü günde, kampımızın yirmi dördüncü gününde seninle yine birlikteyiz. Bugün ne göreceğiz? Madde döngülerini göreceğiz. Önceki dersimizde ekosistem ekolojisinin ilk başında üreticileri, tüketicileri, ayrıştırıcıları, besin zinciri ve besin piramidinde dikkat etmen gerekenleri söyledim. Aman diyeyim, trofik düzeyi ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Bir de karbondioksit özümlemesinin sadece birinci trofik düzeyde olduğunu unutma. Çünkü üreticiler yapabiliyor. Bugün gene onlarla da aslında biraz bağlantılı olacak. Madde döngülerini göreceğiz. Aslında biraz zor bir konu. Özellikle azot döngüsü zor ama sana öyle bir çizeceğim ki senin için çok kolay bir hale ne yapacak gelecek. Aynı zamanda belki A Y T'de kemosentezle karıştırabilirler. Orada da lazım olabilir. Vakit kaybetmeden ne yapalım? Başlayalım. Şimdi madde döngüsünün mantığı şu. Doğada inorganik maddeleri hiçbir canlı üretemiyordu. Doğada hazır halde vardı. O inorganik maddenin canlı bünyesine girip tekrar doğaya katılması, işte bu ne? Bir madde döngüsü. Azot, karbon, su, fosfor, kükürt gibi maddeler döngüsel olarak ne yapıyor? Devam ediyor. Canlılar ihtiyaç duydukları bu maddeleri yaşadıkları ortamdan alıp sonra da tekrar yaşadıkları ortama geri veriyorlar. Biz de bu dolaşıma ne diyoruz? Madde döngüsü adını veriyoruz. İlk olarak hangisiyle başlayacağız? Azot döngüsüyle. Azot döngüsündeki hikaye şu. Azot niye lazım? Çünkü arkadaşım azot D N A'nın yapısında vardı. R N A'nın yapısında vardı, A T P'nin yapısında vardı. Azotlu organik bazlarda. A T P'de de adenin vardı. Hani hatırlıyorsun değil mi? D N A, R N A'da zaten adenin, guanin, sitozin, timin, urasil. Onlar azotlu organik bazlar. Orada var bir. E, protein amino asit yapısında azot var iki. Klorofil molekülü biliyorsun ki üretici canlı olan fotoototrof üreticilerde klorofil çok değerli. Karbon, hidrojen, oksijen, azot, magnezyumdan oluşuyor. Orada da azot var. Hatta buraya senin için bazı vitaminleri de ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Hocam başka yok mu? E, kitin vardı değil mi? Kitinde de ne vardı? Gene azot vardı. Atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranında azot var ama bitkiler ve hayvanlar bu serbest azotu doğrudan ne yapamıyor? Kullanamıyor. Peki onlar nasıl alıyor? Bitki azotu nereden alıyor? Arkadaşım topraktan alıyor. Topraktan özellikle amonyum iyonu ya da nitrat şeklinde ne yapabiliyor? Alabiliyor. Şimdi burayı incelemeden önce seninle birlikte çizelim. Sen de boş bir kağıt çıkarıyorsun. Benimle birlikte bunu ne yapıyorsun? Çiziyorsun. Şimdi alıyorum buraya, diyorum ki şuraya getirdim. Dedim ki şuraya bitkiler dedim. Bak bitkiler. Şimdi bitkiler fotosentez yapacaklar, doğru mu? Fotosentezde karbondioksit su kullanınca glikoz üretiyor muydu? Azot da kullanırsa amino asit üretebilir. Yani inorganik azot organik azota dönüşmesi için fotosentez, kemosentez gibi olaylar lazım. Bitki nereden buluyor bu azotu? Topraktan alıyor. Hemen aldım. Topraktan Suda çözünmüş olarak, bak suda çözünmüş olarak bitki ne alıyor? Azot tuzlarını alıyor. Azot tuzları. Bu azot tuzları deyince aklına özellikle ne gelecek? Amonyum iyonu gelecek. Artı nitrat gelecek. Bak nitrat. Gördün mü? Nitrat şeklinde ne yapıyor? Alıyor. Bitki bunu aldı, nitratı. Fotosentezle kullandı. Kendisine amino asit yaptı. Proteine çevirdi. Büyüme, gelişme, bitki büyüdü. E şimdi bir bitki geldi, bizim tüketici canlımız yedi mi? Hop. Bak o proteindeki, değil mi? O proteindeki azot kime geçmiş oldu? Tüketiciye geçmiş oldu. Tabii ki bir kısmı bitkide kaldı. Şurada gördüğümüz azot, bak onu şöyle kırmızıyla gösteriyorum senin için. Şurada nitrattaki gördüğün azot önce bitkiye gitti. Oradan da tüketicinin bünyesinde bir kısmı ne yaptı? Geçti. Sonra bizim bu bitkilerimiz, tüketici canlılarımızın atıkları, ölüleri oluyor mu? Oluyor. Açığa ne çıkıyor bu sefer? Ölü, bitki, hayvan, azotlu organik atıklar çıkıyor. Azotlu organik atıklar. Yani mesela sana şöyle bir örnek vereyim. İdrarda bulunan üre azotlu bir organik atıktır. Anladın mı? İşte üre olabilir. Bitki hayvan ölmüştür. Yani yaprak döküldü. İçinde hiç protein yok mu? E var. Bir hayvan öldü. İçinde proteinler duruyor mu? Duruyor. Peki bizim bu organik atıklarımızla kim besleniyordu? Bravo. Değil mi? Ayrıştırıcılar besleniyordu. Ayrıştırıcılar geldi arkadaşım, bak ayrıştırıcı. Kim bunlar? Bazı bakteriler, bazı mantarlar. Ayrıştırıcılar ölü organik atıkları ne yaptı? Önce enzim gönderdi. Proteini amino asite çevirdi. Sonra amino asitleri, sonra amino asitleri oksijenli solunum, oksijensiz solunumda kullanınca bu sefer açığa ne çıktı? Amonyak çıktı. Gördünüz mü? Biz burada bir kokuşma, o kokuşmayı görüyoruz. Buna pütrifikasyon deniyor. Çok sorulan bir şey değil. Ayrıştırıcı canlılar organik atıkları parçalayınca doğada amonyak miktarı ne oldu? Arttı. Amonyak zehirli biliyorsun, pH oldukça yüksek. Doğada bu birikirse toprağın, suyun yapısı bozulur. Değil mi? İşte orada devreye kim giriyor? Amonyağı enerji eldesinde kullanıp kendisine besin üreten nitrit bakterisi giriyor. Kim var bak burada? Nitrit bakterisi. Ne yaptı nitrit bakterisi? Kemosentez yaptı. Kemosentezle amonyağı nitrite çevirdi. Açığa çıkan enerjiyle kendisine besin üretti. Nitrit bakterisi ölü bitki hayvan atıklarıyla beslenmez. Hücre dışına enzim göndermez. Ayrıştırıcıların açığa çıkardığı amonyağı kullanır. Onun bir de kankisi vardı, nitrat bakterisi. O da bak ne yaptı? Nitriti nitrata çevirdi. O da kim? Nitrat Bakterisi. İşte bu iki kemosentetik bakteri amonyağın bitkinin kullanılabileceği hale çevirmesine biz ne diyoruz? Nitrifikasyon diyoruz. Harika bir döngü ortaya ne yaptı? Çıktı. İşte bu kadar basit. Gördün mü? Bu kadar basit. Bitki nitratı aldı. Fotosentezle besin yaptı. Amino asit, protein. Hayvan bir kısmını yedi. E bunlar öldü. Ayrıştırıcı bunları parçaladı. Açığa ne çıktı? Amonyak çıktı. Amonyağı daha az zehirli olan bitkinin kullanabileceği hale getiren nitrata çevirdi. E bir kısım amonyak amonyum iyonu şeklinde de bitki ne yapabilir? Bunu alabilir. Burada kim görevli? Amonyağın nitriti, nitritin nitrata dönüşmesinde nitrifikasyon bakterileri dediğimiz kemosentez yapan kemoototrof nitrit ve nitrat bakterileri. Gördün mü? İşte bu. Hikaye bu. Hocam atmosferde de azot vardı. Bravo, değil mi? Şurada atmosferde, atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranında N iki gazı var. Bitki ve hayvanlar bunu doğrudan kullanamıyor. Ama yıldırım, şimşek gibi cansız yani abiyotik faktörler artı artı bazı bakteriler bunu amonyum nitrata çevirebiliyor. Amonyum ve nitrata çevirebiliyor. Neyi? N iki gazını. Ne çeviriyor? Bak yıldırım, yıldırım, şimşek gibi abiyotik faktörler ve azot bağlayıcı bakteriler, azot bağlayıcı bakteriler ne yapıyor? N iki gazını toprakta ya da suda çözünmüş nitrata ne yapıyor? Çeviriyor. Buna azot bağlama, azot fiksasyonu deniyor. Yazmıyorum buraya çünkü bir önceki sayfamda yazıyor zaten. Azot fiksasyonu atmosferde serbest olan N iki gazının toprağa ne yapılması? Bağlanması. İki şekilde olabilir. Abiyotik faktörler, yıldırım, şimşek gibi yüksek enerjili olaylar artı bazı bakteriler. Kim onlar? İşte azot bağlayıcı bakteri olarak adını bilmen yeterli. Detayını sormayacağız dediler T Y T'de. Anladın mı? Bu. Sonra, sonra bir bitki var. Baklagil bitkisi, bakla, nohut, fasulye. Bunların kökünde, hücrenin içinde bir bakteri yaşıyor. Bitkinin kökünün hücresinin içinde bakteri yaşıyor. O bakteri topraktaki hava boşluklarından difüze olan N iki gazını alıyor. Bitkinin kullanabileceği hale çeviriyor. Kim o? Rhizobium bakterisi. Bak bu da bağlama yaptı. Baklagil kökündeki, bitki yapmadı yalnız bakın bunu. Baklagil kökündeki Rhizobium bakterileri Rizobium bakterileri ne yaptı? Nitrata çevirdi ki bitki rahat rahat kullansın. O zaman baklagil bitkisi toprakta nitrat tuzları, azot tuzları az olsa bile sıkıntı ne yapmaz? Yaşamaz. Hatta o bitkileri ektiğin zaman kökler toprakta kalınca toprağı da azotça ne yapar? Zenginleştirir. Ama sadece kim? Baklagil bitkisi. E şimdi döngüde sıkıntı var. Neresi sıkıntı döngüde? E, atmosferdeki N ikiyi aldın, toprağa bağladın. Birinin de bunu yapması lazım. Gördün mü? Bunu kim yapıyor? Bunu denitrifikasyon bakterisi yapıyor ki zaten olayın adı denitrifikasyon. Denitrifikasyon ne demek arkadaşım? Topraktaki azot tuzlarının atmosferdeki N ikiye dönüştürülmesi. Yani azot fiksasyonunun tersini yapıyor. Anladın mı? Nitrifikasyondaki olayın tam tersi olur mu? Olmaz. Orada amonyak nitrata dönüşüyor. Burada nitrat N iki gazına dönüşüyor. Ki bu da A Y T'de karşına çıkacak. Çünkü bu denitrifikasyon bakterileri oksijensiz solunumda oksijen yerine nitrat kullanıyor ve açığa ne çıkıyor? N iki gazı çıkıyor. İşte bu gördüğün ne? Azot döngüsü. Anladın mı? Şimdi ne yapalım biliyor musun? Şuradan bir saniye. Maviyi seçelim. Şöyle yapalım. Acaba bizim bu döngümüzde, acaba bizim bu döngümüzde seçtim ama yine olmadı. Seçtim bu sefer. Seçtim. Niye seçemiyorum anlamadım. Ototrof. Ototrof olanlar yani üretici olanlara. Yıldız koyalım seninle birlikte. E bitkiler üretici. Yıldız koyduk. Tüketiciler değil zaten. Arkadaşım ototrof fotosentez yapmıyor ama kemosentez yapıyor. Nitrifikasyon olayı. Gördün mü? Hadi bu da benden gelsin. Bunlardan bazıları fotosentez yapıyor ama çok da bilmene gerek yok. Bunlar ne? Ototrof olanlar. Peki peki şöyle yapalım. Ee, prokaryot olanlar kimler? Yani bakteri ve arke olanlar kimler? Onu da şöyle kareyle gösterelim. Bir kere atmosferdeki N iki gazıyla münasebeti varsa, bak yeni öğrendim kelimeyi, cümle içinde kullandım. Münasebeti varsa kesin ne olacak? Prokaryot olacak, unutma. Bir de nitrifikasyon bakterileri ototrof, çünkü kemosentez yapıyorlar. O zaman kemosentez yapıyorsa zaten kesin prokaryot oluyor. Geldim ayrıştırıcıya. Bazı bakteriler var prokaryot. Ökaryot bakalım. Ökaryot. Hocam geriye kalanlar, sırf bu ökaryotu şunun için yapıyorum. Çünkü ayrıştırıcılarda hem prokaryot hem ökaryot gözlenebiliyor. Mantarlar ökaryot. Ondan sonra acaba hücre duvarı, hücre duvarı olan değil mi? Onu da şöyle yuvarlakla gösterelim. E, bitkilerin hücre duvarı var. Şuradaki bakterilerin çoğunun, buradaki bakteriler, buradaki bakteriler, buradaki mantarlar tabi bazılarında yok. Cıvık mantar mesela. Bunlarda da hücre duvarı var. İşte bu kadar. Bu azot döngüsü. Anladın mı? Güzel. Bunu bir kez daha kendin çizdin mi bu konu ne yapmıştır? Kapanmıştır. Bak şimdi sana anlattıklarımı basamak basamak söylüyorum. Azot fiksasyonu ne demek? N iki gazının Azot tuzuna dönüşmesi demek. Biyotik fiksasyon olabilir. Bunu canlı yapıyor. Mesela bakterilerin kök yumrularında yaşayan rizobiyum bakterileri, siyanobakteriler N iki gazını aşağıya ne yapıyor? Bağlıyor. Abiyotik fiksasyon olabilir. Abiyotik fiksasyonda da ne oluyor? Yıldırım, şimşek gibi olaylar burada etkili oluyor. N iki gazını amonyum ya da nitrata ne yapıyorlar? Çeviriyorlar. İşte bu. Ayrıştırıcılar. Abi ayrıştırıcıların yaptığı hikaye şu. Azotlu organik atıklar var. Hücre dışında yapı taşlarına parçalıyor. Sonra hücresel solunum, yine ayrıştırıcılar. Açığa ne çıkıyor? Amonyak. Amonyum, zaten amonyağı suya attığın zaman amonyum oluyor. Amonifikasyon deniyor. Çok önemli değil ama ayrıştırma, çürütmeyi bilmen gerekiyor. Tamam. Uyarıda ne demişiz? Ayrıştırıcı canlılar mantar ve cıvık mantarlar gibi, ayrıştırıcı canlılar mantar ve cıvık mantarlar gibi ökaryot, bakteri, arke gibi prokaryot olabilir. Tüm ayrıştırıcılar heterotroftur. Asla fotosentez, kemosentez yapmaz. Fotosentez, kemosentez yapan da ayrıştırıcı olmaz. Anladık mı? Ayrıştırma sürecinde amino asitler hücre dışında açığa çıkıyor. Ama amonyak gibi atıklar hücre içinde açığa çıkıyor. Ayrıştırıcı faaliyeti sonucunda açığa çıkan amonyak, amonyak nitrit bakterileri tarafından nitrite, nitrat bakterileri tarafından nitrata dönüştürülüyor. Buna nitrifikasyon deniyor. Bunu da sadece nitrit ve nitrat bakterisi yapıyor. Yani kemototrof canlılar yapıyor. Nitrifikasyon. Kemototrof canlılar. Yani bu iki kemototrof canlı. Bitkiler azotu nitrat şeklinde almışsa öncelikle nitratı enzimlerle amonyuma çeviriyor. O zaman hocam direkt amonyum alsın, o da zehirli olur o yüzden. Sonra da bunları ne yapıyor? Taşıyor. Taşıdıktan sonra azotlu bileşikleri ne yapıyor? Sentezliyor. Sonra da besin zinciriyle tüketicileri ne yapıyor? Geçiyor. Tamam. Topraktaki nitrat amonyumun N iki gazı haline dönüşmesi şu olay değil mi? Şu olay. Ne diyoruz? Denitrifikasyon diyoruz. Bunu da sadece kim yapabiliyor? Bakteriler yapabiliyor. Bu. Bunlar oksijen solunum yapıyor. Oksijen yerine nitrat kullanıyor dedik. Denitrifikasyon toprağın azot tuzunu azalttığı için toprağın verimini azaltır. Nitrifikasyonu da arttırır. Hocam verimi azaltan bir olay niye olsun? O zaman denge bozulur arkadaşlar. Sürekli N iki gazı aşağıya gelirse o denge ne yapar? Bozulur. Anladık. N iki gazı nitrata dönüşüyor. Azot fiksasyonu. Azotlu organik atıklar amonyuma dönüştürüyor. Ayrıştırıcı faaliyeti. Amonyak nitrite, nitrit bakterisi. Nitrit nitrata, nitrat bakterisi, nitrifikasyon. Nitratın azotlu organik bileşiklere dönüşmesi bitki, alg gibi ototrof canlılar tarafından ne yapıyor? Gerçekleşiyor. Artık her şeyi verdik yani. Karıştırmıyorsun. Anlaştık mı? Tamam mıdır? Süper. İşte bu.
Geldik kime? Karbon döngüsüne. E, karbon nerede var? E, bütün organik bileşiklerin yapısında ne var? Karbon var. O yüzden karbon döngüsü de nedir? Lazımdır diyoruz. Fosil yakıtlar, topraklar, okyanuslar, atmosfer, bitki, hayvanların biyokütlesi karbon kaynaklarındandır. Her yerde karbonu gördük. Fotosentez yapan organizmalar karbondioksit kullanarak organik bileşik oluşturuyor ve onlar da diğer canlılara geçerek kullanılarak yapıya ne yapıyor? Katılıyor. Kaynak ne? Atmosferdeki karbondioksit. Çizelim mi? Çizelim değil mi? Çizelim. Hadi aldık buraya. Atmosferde atmosferde karbondioksit düşük, yüzde sıfır virgül sıfır üç. Yetiyor çünkü fazlası aşırı küresel ısınmaya ne yapar? Sebep olur. Atmosferde karbondioksit aldı. Kim aldı? Bak kim alır? Sen alır mısın karbondioksit? Alamazsın çünkü senin içinde karbondioksit daha fazla olduğu için dışarıya verirsin. Bitki alır, neden? Fotosentez yapıyor. O zaman ototrof canlı. O zaman karbondioksit kim aldı? Ototrof. Ototroflar fotosentez ve kemosentez ile besinin yapısına kattı. Besinin yapısına katıldı. İşte bu. Atmosferdeki karbondioksiti ototroflar fotosentez ve kemosentez olayıyla besinin yapısına katıldı. E şimdi besinin, besin mesela bitki yaptı besin. Ne için kullanacak? Yapısına katabilir. Düzenleyici, değil mi? Yönetici, aa, enerji verici. O zaman bu, aynı zamanda bu ototrof canlı, değil mi? Oksijenli solunum yapabilir. Değil mi? Oksijensiz solunum yapabilir. Bazı, değil mi? Fotosentetik e, bakteri oksijensiz solunum yapan var. Değil mi? Oksijensiz solunum yapabilir. Ya da bakın etil alkol fermantasyonu. Etil alkol fermantasyonu. Açığa ne çıkıyor biliyor musunuz bunların üçünde de? Besin kullanılıyor ve karbondioksit çıkıyor. Oba, tekrar bir kısmı geriye döndü. Bu. En kısa yoldan nasıl karbondioksit geri döner? Ototroflar fotosentez yapar. Ürettiği besini oksijenli solunumda kullanır, hop geri döndü. Peki besinin bir kısmı besin zinciri yoluyla heterotroflara geçti mi? Evet, besin zinciri yoluyla, bak besin zinciri yoluyla tüketicilerde, tüketicilerde. Tüketici canlı besini aldı değil mi? Bitkiyi yedi ya da bitkiyi yiyen hayvanı yedi. Aldı besini. Enerji verici olarak kullanacak mı bir kısmını? Evet, o da kullanacak. Gördün mü? O zaman nereye gönderecek? Atmosfere gönderecek. O zaman mesela tüketici faaliyeti atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırır. Üretici faaliyeti yirmi dört saatlik totalde fotosentez daha fazladır sadece gündüz olmasına rağmen atmosferdeki karbondioksit ne olur? Azaltır. İşte bu kadar. Peki bunlar ölecek mi? Evet, ölecek. Öldüler. Bu sefer açığa ne çıktı? Ölü, bitki, Değil mi? Hayvan, organik atık. Onunla kim besleniyordu? Evet, ayrıştırıcılar. Ayrıştırıcı geldi. Ayrıştırıcılar. Geldi, ne yaptı? Abi ne yapacak? Enzim gönderdi. Yapı taşına parçaladı. Oksijenli solunumda kullandı. Oksijensiz solunumda kullandı. Etil alkol fermentasyonunda kullandı. Etil alkol fermentasyonunda kullandı. Gene atmosfere karbondioksit ne yaptı? Gitti. Bu kadar ya. Çok basit yani, mantığını bildikten sonra hiçbir sorun yok. Hocam bu ölü bitki hayvan atıkları uzun yıllar toprak altında kalırsa ne olur? Zengin olursun. Fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar. Mangala gittik. Mangal yaktık. Fosil yakıtlar. Araba kullandık. Yanma olayı yaptık. Atmosfere tekrar döndü. Gördün mü? Bu. E o zaman hocam mangal yakalım, atmosfere tekrar karbondioksit verelim. Sorun şu. Bin yılda biriken bir maddeyi sen saniyeler içerisinde yakınca atmosferdeki karbondioksit dengesini bozuyorsun. O yüzden bu yanma çok fazla yapmamak lazım. Bir de şöyle bir şey düşünün. O senelerdeki bitki örtüsü şu anda yok. Anladın mı? Onlar bunu azaltamıyor. Al sana karbon döngüsü. Anladın mı? Bu da ne? Karbon döngüsü. Karbon döngüsü bitkiler, fitoplanktonlar biliyorsun. Fotosentezle karbondioksit atmosferden uzaklaştırıyorlar. Üreticiler ve tüketicilerin hücresel solunumuyla atmosfere tekrar ne yapıyor? Geliyor. Fotosentezle üretilen can üretilen fotosentezde üreticilerin atmosferden aldıkları karbondioksit üretici ve tüketicilerin solunumla atmosfere verdiği karbondioksite eşittir diyor. Fotosentezde biliyorsun altı karbondioksit kullanılıyor bir glikoz için. Bir glikoz parçalandığında da altı karbondioksit açığa ne yapıyor? Çıkıyor. Fosil yakıtların endüstriyel faaliyetlerde kullanımı sonucu atmosfere fazladan demeyelim de aslında hızlı bir karbon salınımı meydana ne yapıyor? Geliyor. Bu işte hikayesi bu kadar. Tamam mıdır? Süpersin. E su döngüsü, ya su döngüsü arkadaşım işte e, yapıyorsun, ağzından bir miktar su buharı çıkıyor. Bitkiler terliyor, su buharı çıkıyor. Denizler var, su buharı çıkıyor. Yağmur yağıyor. Yeraltı suları içiyorsun. Hikaye bu. Fotosentezde suyun hidrojeni e, neye dönüşüyor? Besindeki hidrojene dönüşüyor. Biyosferdeki suyun yüzde doksan yedisi okyanuslarda, yüzde ikisi buzullarda, yüzde biri de nehir ve göl yer altında bulunuyormuş. Su güneş enerjisinden gelen ısının etkisiyle buharlaşıyor. Sonra bir de bizim solunum terlememiz var. Sonra da bu soğuk bölgelerde yoğuşarak kar yağmur şeklinde geliyor. İşte biz buna ne diyoruz? Su döngüsü. Bu işin en basit kısmı değil mi? En basit kısmı. İşte şurada gösterdiğimiz buharlaşma oldu. Bitki terledi. Biz solunum yaptık. Soğuk hava kütlesi yoğuştu. Aşağıya indi, içtik. İşte bu kadar. Bu da neydi? Su döngüsüydü. Bu kadar. Azot döngüsü, karbon döngüsü işin aslı. Anladın mı? Süper. Harika. Ne yaptık? Abo, yirmi dördüncü gün bitti. Kısacık video. Bir sonraki günde zaten güncel çevre sorunlarından biraz da sohbetli yaparız. Yani birilerine laf sokarız falan. Öyle bir ders yaparız, değil mi?
Ben mesela çeşmeyi açık bırakmayı anlatacağım yarın. Hani diyorlar ya su için çeşmenizi açık bırakmayın falan diye, bırakacağım ben. Diş fırçalarken o çeşme açık olacak. Neden olduğunu da <laughs> yirmi beşinci günde söyleyeceğim. Okey midir? Süpersin, harika. O zaman bir sonraki son kampın son videosunda görüşürüz demeden önce bol sağlıklı, bol huzurlu, bol mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın.